Merhaba, ben esenblake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine pratik bir börek tarifi yapacağız. Ben bunu böyle çok severek yapıyorum. Çıtır çıtır oluyor, çok lezzetli oluyor. Yapımı da inanılmaz kolay. Malzemelerimizi saymak istiyorum önce. Burada üzeri kuruma, yani üstü ve kendisi kurumasın diye üzerini örttüm. 3 tane büyük yufkam var. Burada yaklaşık 100'er 150'şer gramdan 150 gram diyelim. 150 gram kaşar peynirim, 150 gram da beyaz peynirim var. Beyaz peynirimizin tuzuna göre tuzumuzu ayarlayacağız. Yaklaşık bir 150 mililitre kadar, yani 150 120 grama yakın yoğurdumuz var. Siz 150 olarak hesaplayabilirsiniz. 100 mililitre ayçiçek yağım var. 2 tane yumurtam var. Bir soda şişesinin, ufak soda şişesinin 3'te 1'i kadar sodam var. Çeyrek demet maydanozum var. Tuzum var, karabiberim var. Şimdi böreği nasıl yaptığımızı size kısaca göstermek istiyorum. Önce bu doğradığım maydanozlarla peynirlerimi güzelce karıştıracağım. Şunu şöyle kenara alayım. Bunları karıştıracağım. İçine tuzunu, karabiberini ekleyeceğim ve bir kenara alacağım. Maydanoz, beyaz peynir, kaşar peyniri, tuz ve karabiberi bir kapta güzelce böyle karıştırdım. Şu şekilde. Şimdi bunu kenara alacağım. Bütün sıvı malzemelerimi bunun içine koydum. 150 mililitre yoğurt, 150 gram yoğurt, 100 mililitre kadar ayçiçek yağı ve 3'te 1 şişenin 3'te 1 olacak kadar da soda koydum. 2 tane yumurtam var. Onu da içine kırmak istiyorum. Şöyle. Bu bir. Atayım. Bu da iki. Bunu da güzelce karıştıracağım. İstiyorsanız bunun da içine böyle çok az yarım çay kaşığı kadar tuz, birazcık da karabiber koyabilirsiniz. O da böyle bütünleştirecek tadı. Bunu bunun içinde böyle güzelce karıştırıyorum. Gelelim bu böreği kolayca nasıl yaptığımızı görelim. Şunu şöyle koyacağım. Şimdi burada bir adet yufkam var. Ben bunu böyle yarım açtım. Tam açmanızı istemiyorum. Daha zor oluyor zaten. Niye olduğunu şimdi göreceksiniz. Bunu bu şekilde buraya koydum. İçine elimle beraber bu malzememi şöyle serpiyorum. Şu şekilde. Üçe böleceğiz haliyle malzemeyi de. Şimdi bunu buradan tutuyorum. Şuraya da biraz atayım. Bunu buradan tutuyorum ve bu şekilde kıvırmaya başlıyorum.
Şu gördüğünüz şekilde. Ve bu böyle bir kıvrılmış bir yufka haline geliyor. Bunu bu şekilde alıp tepsime koyuyorum. Tepsiyi önden yağlayabilirsiniz ama biz üzerine sıvı dökeceğimiz için yapışma tehlikesini zaten ortadan kaldırmış oluyoruz. Ama dediğim gibi eğer tepsinize güvenmiyorsanız altını yağlayabilirsiniz. Diğer ikisini de aynı şekilde yapacağım ve tepsime koyacağım. Şimdi bu böreğim hazır ve nazır bir şekilde. Burada da hatırlıyorsanız sıvı karışımı yapmıştık. O var. Onu da şöyle güzelce tekrar bir son karıştıracağım. Ve bunu böreğimin üzerine böyle güzelce döküyorum. Bol bol dökebilirsiniz. Hiç korkmayın. Bütün karışımı böreğin üzerine güzelce döküyoruz. İstiyorsanız bir bıçak veya bir kaşık yardımıyla şöyle aralara girmesine yardımcı olabilirsiniz. Şimdi ben bunu 200, eğer daha böyle üstü çıtır, içi yumuşak kalmasını istiyorsanız 220 derecede de atabilirsiniz ama ben 200 derecede atmayı tercih ediyorum. 200 derecelik fırınıma atacağım. Şöyle koyayım. Ve böyle üzeri güzelce kızarıp çıtır çıtır olana kadar pişireceğim. İşte bu. Böreğim pişti. Çıtır çıtır da olmuş. Şöyle göstereyim. <laughs> Gerçekten nefis gözüküyor. İki farklı eldiven giymem de inanılmaz bu arada. Dediğim gibi çok basit bir tarif. Üzerinde ufak değişiklikler yapabilirsiniz. İçeriğini değiştirebilirsiniz. Yağını daha az koyabilirsiniz. Sodasını daha fazla koyabilirsiniz. Ama ben bu versiyonuyla çok seviyorum. Ben bunu hemen yemeyeceğim. Biraz çökmesini istiyorum. Biraz o suyunu, sıvısını iyice çeksin. Tam kıvamına gelsin istiyorum ama gerçekten görüntü olarak çok çok güzel olmuş. Tadının da iyi olduğundan <laughs> eminim. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer tariflerle ilgili istekleriniz varsa lütfen aşağıdaki yorum kutusuna bırakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, mutfağın tadını da çıkartmayı unutmayın. Bunun hangi yemeklerle menü edebileceğinizi de şu cards bölümüne koyacağım. Umarım beğenirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.